Şimdi İcardi denilen bir oyuncu var. Bu adam Paris Saint-Germain yok, Arjantin milli takımı yok, İtalya'da gol kralı nasıl olmuş? Hakikaten boş olmamış. Eğer bir futbol takımında Icardi'nin varsa haksız rekabet vardır. Şovmen değil. Tribünlere oynamıyor. Rakiple uğraşmıyor. Arkadaşlarına pozisyon yaratıyor. Çok terbiyeli bir çocuk. Yani müthiş. Ve Galatasaray'ı götüren şu an İcardi. Allah nazardan saklasın.
Var.
Aldığı para şu ana kadar helal olsun. Galatasaray futbol takımının şampiyon olmasında en büyük sebep bana göre İcardi. Hep onu söylüyorum. Bak belki de yorulmadı biliyor musunuz doğru düzgün. İki sağa sola koşuyor ama topu öyle güzel oynatıyor ki asist yapıyor.
Doğal yetenek, doğal.
Döndürüyor, topu istediği yere bırakıyor. Türkiye'de eğer santrafor adayları U15, U16, U17 oynayanlar varsa santrafor olarak bu adamın iyice seyredin, bakın.